Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özkan ve bugün sizlere kendinizin yapabileceği bir intro göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu introyu sadece ve sadece kendiniz yapabileceksiniz. Ee, arka planı falan hepiniz kendiniz yapabileceksiniz. İlk önce bu size resimler ve e, bir şarkı lazım. İstediğiniz kadar resim olabilir ve Camtasia Studio programı lazım. Şimdi biz bu Camtasia'yı açalım. Açalım. Ee, artık bu Camtasia'da açmak için hesap lazım arkadaşlar. Ben kendime bir tane satın aldım hesap. Oradan giriyorum. Neyse, bu gördüğünüz gibi hepsini, bunların hepsini buraya atın. Tamam. Sonra arkadaşlar bunu böyle büyütün. Şimdi arkadaşlar e, bu üçünü gördüğünüz gibi bu üçünü alıp buraya atıyoruz. Sonra da videonun sonunda videonun sonunda nereye adınız yazılacaksa onu en sona getirin böyle. Ben bunu yapacağım. Şimdi diğerlerini en başa getiriyorum. Hatta istersen ben bunu en başa getiriyorum. Bunu buraya getir. Hem. Şimdi görüyorsunuz yaptım. Şimdi şarkıyı da bunun bir üstüne koyuyorum. Şarkının beğendiğim bir bölümünü alıyorum. Ben burasını beğendim diyelim. O bölümü buraya getirdim. Ee, şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, beğendiğim bir bölümünü aldım. Şimdi bunu en sonuna kadar getirip indiriyorum. Ee, buraya getir, tamam. Şimdi arkadaşlar e, bunun bu şeyi alıp en sonuncu şu sarı noktaya getirdiğim zaman sonra buraya basıp Close'a basıp buraya basıp T'ye basıyoruz ve ne yazacaksak yazıyoruz. Ben ÖzkanGaming T R yazacağım. Sonra bunu böyle alıyoruz ve istediğimiz büyüklüğe getiriyoruz. Ben bunu kırk sekiz yapacağım ve birazcık büyüteceğim. Buraya koyacağım. Sonra bunu böyle yine alacağım. Bunu bu sefer kırmızı renge çevirip Arial'dan e, Arial'dan impact yapacağım. Görüyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlar böyle yaptıktan sonra intromuz hazır demek. Ee, biz buradan Transform'a girip e, bunu böyle alıp bunları böyle şekillendiriyoruz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. O size kalmış. Ben böyle koyuyorum. Şimdi şunu ilk, ilk başına ilk başına şunu böyle ekle. Tamam. Bu böyle gelsin. Ee, bu bizim şey. Bunu böyle ekle. Tamam. Gördüğünüz gibi güzel oldu gerçekten. Ee, bir dakika bu. Ha. Tamam, bu yanlış oldu abi.
Sil bunu. Tamam. Biz bunu döndürerek yapacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar yaptığımız introya bir bakalım.
Ich, ni, san, kaisu.
Gördüğünüz gibi şunu da böyle getirdim mi? Intromuz hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.